Selam Batuhan. Bugün e, K P M G Danışmanlık Bölümünün verdiği hizmetlerden biri olan Ticari Uyuşmazlık Danışmanlığı ile ilgili konuşacağız. E, ticari uyuşmazlık e, kimileri için biraz muğlak bir kavram olabilir. E, bu sebeple bu noktada sana sorular yöneltmek istiyorum. E, insanların aklına ticari uyuşmazlık denilince neler gelmeli?
Merhaba Yasin, çok teşekkürler soru için. E, ticari uyuşmazlık danışmanlığını biz temel manada ticari ilişkide bulunan tüzel veya gerçek kişilerin maddi bir talep içeren herhangi bir ihtilafa düşmesi olarak tanımlıyoruz. E, bu direkt olarak bir sözleşmenin ihlalinden de kaynaklanabileceği gibi sebebi pek çok farklı konuda olabiliyor.
Peki e, ticari uyuşmazlık yaşayan müşterilere ne gibi hizmetler veriyoruz?
Bu noktada verdiğimiz hizmetlerin içeriğinden bahsetmeden önce belki de bir nebze ticari uyuşmazlıkların hangi yollarla çözüldüğünden bahsetmek gerekiyor. E, kabaca özetlemek gerekirse bu yolları biz mahkeme yolu, tahkim yolu ve arabuluculuk yolu olarak sınıflandırabiliriz. Eğer müşterimizin yaşadığı ticari uyuşmazlık ile ilgili bir maddi talebi varsa ve bu maddi talebi mahkeme yoluyla elde etmeye çalışıyorsa biz bu tür uyuşmazlıklarda müşterilerimizin yaşadığı maddi kaybın boyutlarını detaylı bir şekilde ortaya koyuyoruz. Bunu yaparken aynı zamanda kaybı destekleyecek kanıtları da sahada topluyoruz. Ve bu çalışmanın neticesinde mahkeme dosyasına konu edilen uzman görüşü niteliğinde bir rapor hazırlıyoruz. Eğer tahkim yoluna başvurmuşsa müşterimiz ve uyuşmazlığı bu yolla çözmek istiyorsa e, bu noktada verdiğimiz hizmetin aslında bizim bulunduğumuz konumun adı değişiyor ve Quantum Expert denilen bilirkişi sıfatı olarak, bilirkişi sıfatıyla hareket ediyoruz. E, içeriği çok benzeşiyor uzman görüşüne e, ve ilave olarak gerektiğinde bu raporu biz hakem heyeti önünde sözlü ifade vererek sunumunu gerçekleştiriyoruz. E, bu süreçlerin biz tamamında müşterilerimizin avukatı ile birlikte hareket ediyoruz ve dirsek temasında bulunuyoruz.
Anlıyorum. Ee, az önce maddi talepte bulunan taraftan bahsettik. Fakat bir de bu e, ticari uyuşmazlığın maddi talepte bulunan taraf oluyor. E, bu diğer tarafla alakalı olarak ne tarz bir destek sağlıyorsunuz?
E, tabii ki maddi talepte bulunan taraflar çoğu zaman benim az önce bahsettiğim çeşitli danışmanlık hizmetleri almış oluyorlar. E, biz yine burada avukatlarla koordine olarak maddi talepte bulunan iddia sahibinin iddiasını değerlendiriyoruz. Yani ne demek istiyorum? Eğer karşı tarafın iddiasında belli eksik noktalar, hatalı hesaplamalar ya da gerçeğe uygun olmayan varsayımlar varsa bunları tespit ediyoruz ve bu tespitler çok önemli olabiliyor. Hatta bu gibi tespitler ve katkılar sürecin seyrinde önemli etkiler yapabiliyorlar. Ee, biz maddi taleplerle karşı karşıya kalan müşterilerimize bu şekilde destek oluyoruz.
Anlıyorum. Mahkeme ve tahkim dışında aslında e, ticari uyuşmazlıkların bir kısmı da arabuluculuk yoluyla da çözülebiliyor. E, bu durumda maddi talebi olan taraf için arabuluculuk sürecinde hem kanıtların ortaya konulması hem de zararların hesaplanması için destek oluyoruzdur diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle sana katılıyorum. Eğer müşterimiz maddi talep ile karşı karşıya kalan tarafta ise yine benim az önce bahsettiğim hizmet alanları geçerli oluyor.
Anlıyorum. E, şimdiye kadar hizmetin temel konularından bahsettik aslında. E, istersen gerçek birkaç vaka üzerinden bu konuyu örneklendirebiliriz. Mesela ne tip sözleşmelerde ticari uyuşmazlıkların sık yaşandığını görüyorsunuz ya da karşılaşıyorsunuz projelerinizde?
E, aslında bu soruya şöyle cevap vereyim. E, ticari uyuşmazlıklar tarafların asıl faaliyetlerinin dışında yaptıkları operasyonlarda daha sık karşımıza çıkıyor. Yani şirketler konfor alanlarının dışında ticari uyuşmazlıklarla karşı karşıya kalmaya daha açıklar. E, buna örnek vermem gerekirse e, bildiğin gibi şirketler birleşme ve satın alma işlemlerini çok da tecrübe etmiyorlar. Piyasada her ne kadar bu işlemler çok sık olsa da tekil şirketlerin başına bu gibi durumlar çok da sık gelmiyor. E, biz satın alma ve devra, birleşme ve devralma işlemlerinde alıcı ve satıcı taraf arasında çeşitli uyuşmazlıklar yaşandığına şahit oluyoruz. Bu tür uyuşmazlıklara basit bir örnek vermem gerekirse e, satıcı tarafın satış öncesinde cirosunu yüksek gösterdiğini ve alıcının bunu satış işleminin sonrasında fark ettiğini varsayalım. Bu gibi durumlarda alıcı satış bedelinin bir kısmını işlem sonrasında talep ediyor ve bu da tabii ki doğal olarak taraflar arasında uyuşmazlığa sebep oluyor. Biz bu noktada bu bedelin ortaya konmasında, hesaplanmasında destek sağlıyoruz. Başka bir örnek vermem gerekirse büyük sigorta tazminatlarını örnek verebilir. Özellikle büyük hasarlarda sigortalı ile sigortacı arasındaki tutar üzerindeki uyuşmazlığın çözümü için danışmanlar, bağımsız olarak hesaplama yapan danışmanlar sürecin hızlanmasında çok kritik ve önemli katkılar sunabiliyorlar. Ayrıca başka sözleşme tiplerine değinmem gerekirse ticari uyuşmazlığın sık yaşandığını gördüğümüz sözleşme tipleri inşaat ve teknoloji yatırımı sözleşmeleri. E, neden? Çünkü şirketlerin konfor alanlarında genelde bu tip yatırımlar bulunmuyor. E, yine benzer şekilde medya ajansı ve lojistik hizmet alımları gibi sürekli satın alma sözleşmeleri, e, acente ve distribütörleri kapsayan satış pazarlama sözleşmeleri ya da otel işletme sözleşmeleri de ticari uyuşmazlıkların sıkça yaşandığını gördüğümüz sözleşme tipleri.
Ee, çok sağ ol verdiğin bilgiler ve vaktin için. Görüşmek üzere.
Görüşürüz Yasin. Ben de çok teşekkür ediyorum.